Evet, dördüncü kısmımıza geldik. Anlatacağım şeyin dördüncü kısmına geldik. Ee, dünyada bir furya başladı. <clears throat> İnsanların elinde tabii kesin delil yok. Ama Peygamber Efendimizin bir sözü var. Bir şey duyduğun zaman kalbine sor. Eğer o onaylıyor ise o şey e, İslamiyet'e de insan yaratılışına da uygun bir şeydir. E, şimdi bir Türk kökenli Alman vatandaşı e, aşıyı bulduk dediler. Tamam, amenna. Teşekkür ediyoruz. Yani bugün e, dünyanın faydasına, benim ülkemin faydasına olacak her şeyde ister <clears throat> Uğur Çağın yapsın, ister Tülün Tereci, Dereci neyse o yapsın, ister e, Edison yapsın, ister Elon Musk yapsın, istersen Bill Gates yapsın, çok önemli değil. İnsanlık faydasına var ise. Ama bir süre sonra insanlara güç zehirlenmesi oluyor. Yani bunun tarih boyunca da işte Nemrut'ta gördük güç zehirlenmesi veya işte Firavun'da gördük. Firavun esasında Hazreti Musa'nın e, peygamber olduğunu farkında, idrak etmiş durumda ama bunu e, o egosu, o nefsi kabul etmiyor. Veya Nemrut işte Müslümanları ateşe atarken keyif duyuyor. Ama bir anda ateş söndüğü zaman anlıyor ki esasında gerçek şey, ama ona rağmen ona rağmen bunu kabul etmek istemiyor. <clears throat> Bill Gates de e, biz cerrahlarda bazen bu egoyu görürüz. Çünkü gerçekten yaptıkları e, Allah'ın e, yaptıklarının e, bir tezahürü şeklinde. Zaten e, hep söylerlerdi, kulakları çınlasın. E, ev reisimiz bizim geldiğimizde kalan Mustafa abi vardı. Şimdi Medipol'de cerrah. E, o şey derdi, insanlar öyle bir hale erişecekler ki, öyle bir hale erişecekler ki Allah'ın yaptığının bir tık altını yapabilecekler. Bir tık. Ee, Mustafa Öncel. Ee, hep düşünürdüm acaba. Yani mesela Peygamber Efendimizin bir mucizesi var. İşte ayı ikiye bölmek gibi. Bunu zaman gelecek insanlar yapabilecekler. Ee, <clears throat> veya şimdi bir mucize var. Ee, bir milyar, iki milyar, üç milyar, beş milyar insan aynı anda cep telefonundan konuşuyor veya şu mucize, yani ben e, konuşuyorum, sosyal medyaya yüklüyorum, tak diye hepiniz önüne düşüyor.
E, bunu yapabilmek tabii ki <clears throat> insanlara ego veriyor veya işte e, bir odaya sığan bilgisayarı e, bir şeyin içerisine sokabilmek, e, bir kucağa veya avuca sığacak şekilde sokabilmek e, çok şey veriyor. E, nedir? İnsanlara gurur veriyor. Veya işte ama bir süre sonra bu yetmiyor. Daha şeytan diyor ki ya sen daha iyisini yaparsın bunu. Ne yapabilirim? İşte insanların hepsini bir bilgisayar haline dönüştürebilirsin. E peki bunun için ne yapmam lazım? Çip takılması lazım. Ha, çip takılması lazımsa e, ben nasıl yapabilirim bunu? Bir şey e, musallat ederim insanlara. Sonra derim ki bundan kurtulmak için çip takmanız lazım. Bu çipi takar, benim parmağım ucunda olur. E, bugün canım ister Mehmet'i öldürürüm. Bugün canım ister e, Jonathan'a şikayet, şey, cinayet işletirim. Bugün canım çeker e, namaz esnasında Muhammed e, namaz kılarken onun işte ne bileyim gazını çıkartırım, abdesti bozulur, şüpheye düşürürüm gibi. E, ve e, ben esasında şunu yapmak istiyorum diyor Bill Gates. Ben her şeyin mükemmelini yapmak istiyorum. Çünkü e, benim I Q seviyem yüz altmış, yüz yetmiş diyor veya yüz seksen. E, ben etrafımda işte e, I Q seviyesi belli bir sınırın altında insan görmek istemiyorum. Ben o bilgi işte e, Microsoft'ta e, bilgisayar sistemi yaparken benim yıllık işte ne bileyim efendim yirmi yirmi beş milyar dolar zararım oluyor. Niye zararım oluyor? İşte insan hatasından zararım oluyor. Ya e, vidasını yanlış takıyorlar ya işte e, sistemi yanlış işliyorlar falan. Benim ürünlerim atıl duruma geliyor. Ben bunları nasıl yapabilirim? Ben mükemmel <clears throat> insanı yapabilirim. Mükemmel insan ne? E, cyborg, yani yarı bilgisayar, e, fiziksel kuvveti insan, e, zihni bilgisayar olan varlıklar oluşturabilirim. Yani ben e, bir çeşit tanrılığa soyunabilirim diyor adam. Ve işte insanlar da benim kölem olur. İşte ben de e, telomeri geriye çevirmeyi başardılar şu anda. <clears throat> Ölümsüzlük iksirini bulurum. Ölümsüz olurum. Oho ne güzel. İşte üç dört milyarda insan olur bana hizmet eden. Geri kalanlar da ölsün gitsinler. Yani kısaca özet bu. Ama işte e, hesaba katmadıkları bir şey var.
Buranın bir sahibi var, mekanın sahibi var. Yüce Rabbim bu mekanın sahibi ve kesinlikle bunlara taviz veya e, imkan verecek değil. Bunun farkındalar. Bunun farkındalar ama şanslarını deniyorlar. Yani e, Firavun e, başına gelen felaketlerden, o e, piramitlerdeki veya sarayındaki hastalık zuhur etmesinden dolayı yaşadığı şeylerin kimden kaynaklı, kimin başına verdiği bir musibet olduğunu esasında biliyor ama egosu o kadar yüksek ki bunu kabullenemiyor. <clears throat> İşte e, Titanlar diye bir şey var. Titanlar diye bir e, film var. Orada da e, dünyayla e, ahiret arasında, yani şimdi diyoruz ya, insan öldüğü zaman bir otuz dört saniye, tamamen bütün insan otuz dört saniye sistemi kapatması için süre var. Yani o kapıdan geçip gitmesi için bir süre var. Ha, bu otuz dört saniyede o titanlar işte önlerine güya bir sürü şey çıkıyor ve onlarla savaş ediyorlar. Hatta bir tanesi işte diyor ki ben diyor gittim Azrail'i tokatladım diyor. Ulan sen önce kıçını tokatla. Tövbe estağfurullah, tövbe. Ee, yani bunlar tevatürden, insanların e, tanrılaşma iddialarından geliyor. Ve bunda ister istemez e, insanlarda ego patlaması yapıyorlar ve Bill Gates de şu anda o ego patlamasının zirvesinde. Belki de yaşının gelmesiyle birlikte insanlara ne kadar büyük eziyetler yapabilirim diye uğraşan bir tip. E, iki bin on ikide e, karahumma aşısı Afrika'da denendi ve yaklaşık yirmi beş bin çocuk da kendi yaptığı aşı denendi ve yirmi beş bin çocuk da kalıcı hasarlar bıraktı. Aileleriyle de artık yüz dolar mı verdi, iki yüz dolar mı verdi anlaştı. Çünkü orada yüz dolar, iki yüz dolar büyük para. Bizler şimdi sıra bizlerde. Ama e, ben bana bir şey olursa mutlaka arkamdan bir e, bu işe baş kaldıran bir adam çıkacaktır. Ona bir şey olursa bir başkası çıkacaktır. Ama e, ne devletlerin ne böyle egosu yüksek insanların, şeytanların, ki bu şeytanları tekrar sayıyorum. Bill Gates, Elon Musk, Putin, e, Selman, maalesef ismi de e, Muhammed ama o Selman denen şeytan bir adam var. E, işte Rothschild, Rockefeller aileleri falan filan. E, bunlar Dünyanın geleceğine ipotek koymaya çalışıyorlar. Bizler de diyoruz ki kardeşim biz bu ipoteği e, koydurmayacağız. Şu anda e, bakın ben ve benim gibi birkaç tane deli var uğraşan. E, ama bugün Hollanda akıllandı. Hollanda'da seksen yedi bin e, doktor ve hemşire aşıya karşıyız diye e, şey başlattılar. E, İngiltere'de insanlar beş G e, antenlerini söküp atmaya çalışıyorlar gibi insanlar da farkına vardı. Yani e, bu sadece Müslümanların e, parça pinçik edilmesi değil. Müslümanların üzerinde oynanan oyun değil. Esasında her ülkenin parya kısmı ayrılmaya çalışıyor. Hani et alırsın da etin böyle yağlı kısmını ayırırsın ya, e, kullanamayacağın kısımları. Onlar da işte ülkelerindeki fakirleri, İngiltere, Amerika ülkelerindeki fakirleri e, ayırt etmeye çalışıyorlar. Efendime söyleyeyim, bunları şimdi ayırt edebiliyor isen e, bir süre sonra işte e, seçilmiş insanlar kalacak. Bunun gibi. Evet, bugün de bu video kısmımız, dördüncü kısmımızı tamamladık. Şimdi e, başka bir videoda buluşmak üzere.